Evet, hepinize merhaba. Kayıtta mıyız? Bakayım ses var mı? Tamam. Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PKXD'deki teorilerimi ve evlerimi göstereceğim. Şimdi ilk başta evet, burada itfaiyeci, burasının birinci olarak arkadaşlar polis hastane yeri var, polis yeri var. Burasının da itfaiyeci yeri olduğunu düşünüyorum. Ya da şurasını. Arkadaşlar bu arada ben ikinci çekeceğim, yani bir saattir anlatıyorum. Bu sefer daha kısa anlatacağım. Daha demin kayıt aldım sanıyorum, almamışım. Şu anda da kontrol edeyim de ara ara. Aynen kayıtta. Evet arkadaşlar, burada hastane var. Arkadaşlar benim teorim Admin'la Sky manita. Yani Admin Sky'ın manitası. Arkadaşlar Sky'la Admin, aman Sky'la Nimda önceden manitaydı. Admin de geldi bunlara kıskandı ve aralarını bozdu. Baksanıza her zaman ayrı. Her güncellemede Nimda onlardan uzak duruyor. Arkadaşlar ben bu arada polis olmayı ya doktor ya da polis olmayı tutuyorum. Ya da itfaiyeci olmayı. Bilmiyorum ama neyse. Arkadaşlar bence ay ne diyecektim ben? Hah, gizli yerimizi göstereceğiz şimdi. Böyle hastanenin arkasında kutu falan var. Neyse arkadaşlar, şuradan geldik, tamam. Burada kutu var arkadaşlar. Bilginiz olsun, ben aldım önceden. İkinci çekişim olduğu için. Arkadaşlar buradan girmeyi denemeyin. Yanılırsınız. Evet, şimdi buradan bug yaparak gireceğiz.
Allah Allah Ekber Bismillah.
Bug yaparak gireceğiz.
Atilla Salai.
Şöyle yapacağız.
Halam da var.
King of the Crowns.
Haberiniz olsun, babamla ben konuşuyorum.
Arkadaşlar 5 yaşındaki kuzenim 5 yaşında değil mi Doğuk?
Evet.
Ne bebeği lan. Neyse arkadaşlar, bundan sonra güncellemenin şey olacağını düşünüyorum.
Şaka şaka.
Sıfır yer çekimiydi galiba. Aynen, sıfır yer çekimi olacağını düşünüyorum. Birazdan da net net açıklayacağım. Baksanıza burada sıfır yer çekimi tasarruf 2024. Burada adminin bir bug yaparak. O yüzden öyle bilmem ne bilmem ne boş verin.
Oturarak yapıyorlar. Benim de beyin gitti tabii. Şuradan. Tamam. Evet arkadaşlar, benim de teorilerim bunlardı. Tezgah lan bu. Ha, tezgah. Ne oldu? İkinci kayıt mı? Tezgah lan bu, şüpheli. Neyse. Şimdi arkadaşlar evlerimizi göstereceğim. Evet, her şeyi anlatmışımdır herhalde. Şöyle. Benim ana evimden başlayalım. Düğün salonum ve bir tane daha, 2-3 tane, 5-6 tane daha yedek evim var. 5-6 demişim. Çok var neyse. Düğün salonu bile var. Ama şurasına bir yerden ha. Arkadaşlar sıfır yer çekimini neden düşünüyorum söyleyeyim. Çünkü burada botolar var. Boto sıfır yer çekimi güncellemesinde gelmiştim. Ve baksanıza burada sarıyla yeşil boto var. Yani bunlar sıfır yer çekimi güncellemesinde gelecek. Yani bir sonraki güncellemede. Ve arkadaşlar burada bir saniye şunun burnuna dikkat. Ben geçerken burnuna dikkat bakın. Değişik şeyler oluyor. Neyse arkadaşlar. Bu arada ben 5. sınıfım söylemiş miydim? Bana velet diyenler oluyor çünkü. 6'ya geçeceğim. Neyse burası da otur. Sinema alanımız var. Televizyon. Ha, onu son mu? Hayır. Da öbür şimdi koydum. Yani abi sen fakir misin? Niye bir şeyler satın almıyor musun? 100.000 altınım vardı öbür videoda. 70.000'ini de harcadım. Burada da disco yeri var. Hani bilirsiniz Z C5 falan çıkar sonra hazırlanır. Burada disco disco parti parti disco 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 yaparlar. Şimdi de arkadaşlar şimdi bakıyoruz ve burası da neresi tahmin edin. Oyun odası. Var, hava çalıyorsun buradan. Alabiliyorsun gerçekten. Burada kaydırak var. Gizli yere normalde buradan gidiyorlar. Gizli yer hemen şurada arkadaşlar. Bakın. Görüyor musunuz yarısını? Kaydırak var. Var her yerde. Geçelim. Şurada bakın bebek odası. Klasik. Sonra burada işte böyle oturma alanı. Şey, bilmem ne. Burada kitaplıklarım var. Ben günde en az 100 sayfa ciddiyim bu arada. Fotomu değiştirebilirim. Aa, en son kuzenimle çekilmişim. En az günde 100 sayfa fotoğraf var. Yani Kitap okuyorum. Video kafam karıştı. Videom karıştı diyecektim. Fotoğraf okuyorum diyecektim. Neyse. Odamda gördüğünüz balkonu göstermedik. Balkona bakacağız. Geldik. Balkonda havuz var. Bakın. Keyif yapıyorsun. Mutfak. Kuzenimle benim fotoğrafım. Ramazan fotoğrafı. Bakın. Burası böyle. Tam sıra öbür evimde. Evet. Ya düğün salonu mu? Düğün salonu çıktı. Evet. Bir saniye. Evet, burası düğün salonumuz böyle. Evet, hayır. Üst katlar kapalı. Kapattım yani oraya ne ekleyebilirdim ki? Bebek emzirme odası mı ekleseydim arkadaş? Neyse boş verin. Söylediklerimi duymadınız. Neyse burada da sonra burada makyaj yapıyorsun. Bir bilmem ne yapıyorsun. Buna da bakıyorsun. Dinlenme yeri, giyinme odası, hazırlanma olarak tavşan evimize de bakalım ve videoyu bitirelim. Bakayım kayıtta mıyız? Yine rezil olmayalım da. Çünkü 2 saattir çekiyorum, ağzım çenem yoruldu. Evet, şimdi tavşan evimizde. İlk başta üst kattan, yani normal kattan başlayacağız. Bir de en alt kat var. Hemen bitireceğim. Burası normal böyle klasik. Evet. Burada da tavşan oturma yeri var. Buradan Evet kızım. Şuradan da şey, buradan da disco yeri var. Şuradan aşağı inelim. Sığar mıyım? Sığdım. Tam burası da aşağımız. Jacuzzi havuz var. Su var ama kaydırak var. Böyle köprü var. Köprü. Hiçbir şey yok. Buraya yani. Bekleyin. Kaldım burada. Olamaz. Tezgah. Buna düştüm. Hoppa. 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 Tezgah. Bu. Evet arkadaşlar. Şimdi videoyu bitireceğiz. Allah izin verirse. Ben de bıktım yani. Ben de insanım. YouTuber olmak da zor işmiş. <laughs> YouTuber'lık tas. Evet arkadaşlar. Abone olmuyorsunuz. Like da atmıyorsunuz. Diyorum. Evet. Hoş gör. Bay bay. Kapat.